Doctor Who. Doctor Who, BBC tarafından 1963 senesinden bu yana çekimleri süren tüm zamanların en uzun soluklu bilim kurgu dizisidir. Ayrıca 2009 yılı Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en başarılı bilim kurgu dizisi unvanına da sahiptir. Dizinin klasik seri olarak adlandırılan dönemi 26 sezondan oluşup 1989 yılına kadar devam etmiştir. Daha sonra izlenme oranlarında düşmesi sebebiyle 1990 yılında askıya alınmıştır. 96 yılında bir filmle varlığını sürdüren dizi, milenyumun gelmesi ve teknolojinin de gelişimiyle birlikte 2005 yılında yine BBC'de Modern Seri adı altında yayın hayatına yeniden başlamıştır ve hala da sürdürmektedir. 2013 yılında ise bir film niteliğinde Doctor Who 50. Yıl özel bölümü yayınlanmıştır ve büyük bir beğeni toplamıştır. Dizinin yayınlanmayan dönemlerinde ise birçok kitap, dergi, çizgi roman ve benzeri biçimde hikayelerde yayınlanmıştır. Dizinin klasik serisi 1970'lerde yaşanan bir komplo sonucu BBC'nin kaset depolama yerinin yanmasıyla eksiktir. Bugünün şartlarına göre hem teknolojik hem de zamansal sebeplerden dolayı diziye başlamak isteyenlerin klasik seriyi izlemesi tavsiye edilmez. Bunun yerine 2005 yılında yayına başlayan ve bugüne kadar çıkan 12 sezonu izlemesi daha yerinde olacaktır. Tabii ki eksik yanlar kalacaktır ama bu başlamamak için bir neden değildir. Dizinin 7 yıllık bir izleyicisi olarak şunu söyleyebilirim ki 2063'te çocuklarım ve torunlarımla birlikte Doctor Who'nun 100. yıl özel bölümünü izlemek güzel olacak. Dizinin içeriğine gelirsek, The Doctor adında Time Lord ırkı mensubu bir uzaylının aynı zamandaki sonuncusu, gezegeni Gallifrey'de yaşanan tüm zamanların en büyük savaşından kaçarak ve uzay ve zamanda seyahat edebilen makinesi TARDIS'i ile yaşadığı maceraları konu alır. Tabi bu özelliği sayesinde biriktirdiği onca anı ve tecrübe onu evrenin en zeki ve bir bakımına üstün karakteri haline getirmiştir. Yanına zaman zaman insan ve başka uzaylı ırklardan aldığı yol arkadaşlarıyla seyahat ederek zamanı etkileyen sorunları çözmeye çalışmaktadır. Fakat arka planda adeta gizlice, sürekli olarak vurgulanan daha büyük ve önemli olaylar da yaşanmaktadır. Spoiler vermeden bahsetmek gerekirse Doctor, ırkının da getirdiği bazı özellikler sayesinde ölüm anında rejenerasyon geçirerek görüntüsünü, karakterini ve daha birçok özelliğini değiştirir ve hayatını devam ettirir. Tabii ki bu da sınırsız değildir.
Dizinin kendini diğer dizilerden ayıran bir takım özellikleri vardır. Ana karakterin beklenmedik anlarda devamlı olarak değişmesi ki bu sizi yanıltmasın, gelen gideni aratmıyor. Zaman ve mekanda seyahat edebilmesi sayesinde çok farklı tarihlerde ve yerlerde çok önemli kişilerden bahsedilmesi, insan ırkının ve dünyanın aslında çok da önemli olmayışından dolayı özellikle insanların yaşadıkları psikolojik evrimler, doktorun kendine ait ahlak yapısı ve evrenler arası yasalar sonucu oluşan felsefeler ve tüm bunların yanında dizinin ta ilk çıktığı zamandan beri takip ettiği devam eden konuları bulundurması. Diğer dizilerden ayıran en büyük özellikleri diyebiliriz. Neredeyse 60 yıldır cevaplanmayan sorular, değişen gerçeklikler ve daha doktorun bile bilmediği onca sırlar. Yeni izleyicilere ufak bir not. Dizinin sezonlar arasında bazen bir, bazen birden fazla özel bölüm olabiliyor. Olaydan bağımsız gibi görünse de uzun vadede önemi arttığı için kesinlikle izlenmelidirler.